Herkese merhaba. Evet, konu başlığımız iş görüşmelerine nasıl hazırlanmalıyız? Biliyor musunuz, çok çok önemli bir konu. Çünkü iş başvurusunda bulunacaksınız, kimse sizi tanımıyor. Önce kendinizi pazarlamanız lazım. Daha o yüz yüze görüşmeye gelmeden önce C V hazırlamaktan başlıyor konu aslında. Gelin C V'nizi birlikte hazırlayalım bu arada. C V'nizi standart yapmanızı önermiyoruz. Standart C V ile başvuru yapmayın. Başvurduğunuz pozisyona uygun hale getirin. Karşı tarafın daha kolay değerlendirebileceği şekle getirin. O konuların üzerinde daha ağırlıklı durun. Çünkü standart bir şey ne iş olsa yaparım abi modunda <laughs> gelmiş oluyor. Bu da çok standart ve okuyanı etkilemeyen bir C V formatıdır. Bunu önermiyoruz. Başvurduğunuz pozisyona uygun C V yapmak lazım. Bu C V'yi mutlaka İngilizce, Türkçe yapmanızı öneriyoruz. İkisi dilde. Aynı zamanda mutlaka ve mutlaka bir cover letter dediğimiz ön mektup hazırlamayı öneriyoruz. Böyle bir yarım sayfa kadar ne olduğunu anlatırız sonra. Bu cover letter'ınızla birlikte başvurmanızı öneriyoruz. Bütün bu ön yazışma tarafını atladınız ve işveren karşısında iş alan aday olarak oturuyorsunuz. Şahane. Burada neye dikkat edeceksiniz? Bir, kişisel bakımınız çok kıymetli. Böyle full frapan bir makyaj demiyorum hanımlar. Gayet sade. Çünkü sizin üzerinizde toplanacak ilgi sadece sizin kendinizle anlatacağınız bilgilerde olmalı. Takınıza, makyajınıza, saçınıza, kıyafetinize takılmamalı karşınızdaki. Siz nötr kalmalısınız ancak söylemleriniz güçlü bir şekilde ortaya çıkmalı. Çünkü orada malzeme sizin kendinizsiniz ama bedenen değil, sizin fikirleriniz, sizin su-, kendinizi sunma şeklinizdir. Asla göz kontağı kurmadan konuşmayacaksınız. Mutlaka göz kontağı kuracaksınız. Önce dinleyip sonra sor-, cevap vereceksiniz. Bununla ilgili bir anekdot hemen araya girmek istiyorum. Bundan birkaç yıl önce, bir süre önce bir ilan açtık, iş ilanı. Bir sürü başvuru oldu. Şahane bir C V yakaladık. Onu değerlendirelim, bir görüşmeye alalım dedik. Cover letter falan gayet başarılı hazırlanmıştı. Genç erkek aday geldi. Çok genç, böyle yirmi beş yirmi altı yaşlarında, hiçbir iş tecrübesi yok. Oturdu. Ben buyurun işte size ne ikram edebiliriz dedim. Hemen kendi bir kahve <laughs> söyledi, gayet özgüvenli. Attı bacak bacak üstüne. Şahane oturuyor. Kahvesini söyledik. Ben daha konuya girmeden direkt işte ne veriyorsunuz dedi. Daha soruyu anlamadan, soruya cevap almadan işte onu isterim, bu araba modeli isterim, şunu isterim, bunu isterim, şu kadar ücret isterim gibi, işte bugünler çalışmam, şu kadar <laughs> tatil yaparım gibi bütün isteklerini listeledi. Oturuyoruz. Ben daha hiçbir şey söylemedim. İşveren benim. Sonra ben dedim ki peki bunları veririz. Peki siz bize ne katacaksınız?
E, pardon, pozisyon neydi dedi. Dedim ki kahvenizi içip sizi dışarıya alalım lütfen. Evet, özgüven iyidir ama gittiğiniz pozisyonu bir önceden çalışın. Nasıl bir yere gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne istediğini bilmek çok güzel bir şey ama burada kendini sunmak çok başarısız. Şahane bir C V ile üç dil biliyordu o yaştaki bir genç olmasına rağmen bizde ancak bir kahvelik kalabildi. Şimdi nerelerde ne yapıyor bilmiyorum. İnşallah, tabii ben o kadar şey yapmadım. Bir beş dakika ona bir konuşma yapıp ondan sonra yolcu ettim. İnşallah söylediklerimin bir kısmı kulağında küpe kalmıştır diye düşünüyorum. Özgüven iyidir. Evet, göz kontağını kaybetmeyelim. Hijyen önemli. Bakın her şey gider ama ortamda bıraktığınız kokudur hafızada en son e, unutulan şey. Lütfen temiz kokun. Temizden kastım bol bol parfümle yıkanın değil. Temiz kokun. Temiz bedene temiz kıyafet giyin. Temiz temiz gidin. Bu çok önemli. Çünkü isminizi hemen hatırlamayacaktır sizinle görüşen. Bir sürü insanla görüşecektir çünkü sizden önce sonra vesaire. Ama sizinle ilgili önce şu kıyafetle hani şöyle hoş kokan bir çocuk, hoş kokan bir kadın vardı diye tanımlanacaksınız. Bunu unutmayın. Çünkü hafıza en son kokuyu unutuyor. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. İleri derece Alzheimer hastalarında bile çok sevdikleri, duygusal bağ kurdukları birisini odaya aldığında doktor, hasta bir tek kokuya tepki veriyor. Bilimsel bir gerçektir bu da. Bunu unutmayın. Daha anlatacak çok şey var ama bu birkaç madde e, iyi iş görecektir diye düşünüyorum. Bir de C V gönderdiniz cover letter'la birlikte. Yüz yüze görüşme yaptınız ve size olumlu ya da olumsuz dönüleceği söylendi. Peşini bırakmayın. Bir hafta sonra arayın. E ben işte Füsun Fesli, şu tarihte sizinle şu pozisyon için iş görüşmesi yapmıştım. Sonuçlar belli oldu mu acaba diye kendinizi hatırlatmayı ihmal etmeyin. Taciz etmeyin, sadece hatırlatın. Benden bu kadar.